Ya Türkiye'nin coğrafyası her zaman her yerde özlenilir. Yani toprak olarak, iklim olarak, sıcaklık, soğukluk derecesi olarak, deniz olarak, tatil olarak Türkiye'yi burayla hiçbir ülkeyle kıyaslayamazsın. Ama Türkiye'de nedir? Türkiye'de insan değeri yok. Ya gençlerin önünü açmıyorlar, gençlere fırsat vermiyorlar. Mesela bir sürü atanmamış öğretmenlerimiz var, bir sürü yurt dışına göçen doktorlarımız var. Yani bunlara orada şey tanınsa, fırsat verilse, bu insanlar kaçmasa Türkiye çok güzel bir ülke. Türkiye yani dünyada eşi benzeri olmayan bir ülkedir. Ama vermiyorlar adamlara o şans vermiyor. Mesela milyonlarca atanmamış öğretmenimiz var. Bugün mesela şeyde haberlerde aldığımız dün şeye göre adam öğrenci öğretmenlik kursunamış. Bağcılar'da mı, Bahçelievler'de mi? Yani insan değeri yok. Yoksa iklim olarak, şey olarak her zaman biz Türkiye olarak bütün ülkelerde zenginiz ve güzel bir ülkeyiz. Ama işte maalesef ki iyi yönetilmiyoruz. 5-6 kişinin çarkında dönen bir para var. O para hiçbir gence, hiçbir vatandaşa ulaşmıyor. Aynı noktada dönüp duruyor. Beşli çete deyip duruyor ya işte Kılıçdaroğlu. Bu beşli çete doğru. Bunu hiç kimse hiçbir yerde inkar edemez. Büyük firmalara dönüyor para, küçük firmalarda da işte insanlar eziliyor. Bugün mesela ben evimi, ailemi, çocuklarımı bıraktım buraya, 2 kuruş daha fazla kazanayım diye geldim Türkiye'den buraya. E niye ki aynı fırsatı bana ülkemde verse, benim 10 tane mesleğim var ama işte gidiyorsun, iş buluyorsun, para alamıyorsun. Ya da adam zarar ediyor, işi bırakıp kaçıyor. E burada öyle bir şeyin yok. Burada devlet güvencesi var, devlet sağlam. Orada öyle bir şeyin yok senin.
Burada mutlu musunuz peki?
Ya burada mutluyuz tabii. Niye? Yani mutlu olmasak ne yapacağız ki? Mecburi çalışacağız. Ekmek için geldik biz buraya. Mecburi mutlu olacaksın. Ha, ailemiz, yuvamız, toprağımız, canımız, her şeyimiz Türkiye'de. Ha, burada da iş için, para için, işte çocukların geleceği için katlanacağız. Ha, burada bir de Türkiye'ye göre yaşam şeyleri de farklı. Yani bugün burada bir tane BMW, Mercedes, Audi adam 9 euro diyor, 6 euro diyor. Türkiye'de sen bugün git 2015 model üzeri bir arabaya binse bir defa 2 trilyonu gözünde çıkaracaksın. Ki zaten onu da boş ver, mazot koyamıyorsun. Yakıt koyamıyorsun. Mazot almış başını gidiyor abi. Çiftçimiz bak, adamların tarlalarını görüyoruz. Çiftçiye adam burada bedava mazot veriyor. Aynı şey neden bizim ülkemizde olmasın? Niye biz dışarıdan meyve alalım, sebze alalım, buğday alalım, tahıl alalım? Biz şu anda Türkiye olarak bütün ülkelere şey kaldık. Muhtaç olduk. Bugün kapıları kapatsa Türkiye aç. Ama işte vermiyor devletimiz, bunların önünü açmıyor. Millete yardımcı olmuyor. Vatandaşa destek vermiyor. Bir gübre desteği veriyor. Onu da verene kadar senin burnundan getiriyor. Yok abi yani şey durum öyle.
Buradaki Türk gençlere sesleneyim. Kimse ülkesinden çıkıp gelmesin. Yani burada yani Avrupa'ya gideyim de ben kurtulayım. Kimse Avrupa'da para vermiyor. Sen çalışıp terlemedikten sonra, emek sarf etmedikten sonra yani burada yıkılmış kimse bir para vermiyor. Ha burada başa kadar sokak caddenin başına kadar git cebinde 1 lira yoksa otur bir çay bir su içemez. Ha, Türkiye'deki şartlar da buranınki aynı şey olarak. Orada mücadele etsinler. Kendi vatanınızda hizmet etsinler. Burada yani Avrupa'yı ben tavsiye etmiyorum gençlere. Adam bırakıp geliyor ama sıkıntı.
Mücadelesini Türkiye'de devam etsin gençlerimiz.
Mücadele tabii gençler Türkiye'de şey yapsın ya. Kendi topraklarımızda mücadele etsin. Yani Avrupa'ya geldiği zaman insanlar zannediyor ki ya işte Almanya'ya gittik de sokakta euro dağıtıyorlar. Yok öyle bir şey abi. Öyle bir rahatlık yok. Gidip ezileceksin, terleyeceksin. Bak al sabahtan beri biz iki tır hurda yüklemişiz, çöp yüklemişiz. Bak şimdi yürüyerek dünyanın yolu eve çıkacağız. Yani aynı hayat şartları Türkiye'de de var. O yüzden gençlere tavsiyem kendi ülkelerinde okusunlar. Devlet de onlara imkan versin. Atansın öğretmenleri, doktorları bırakmasın. Yani mühendisler, bak mesela Türkiye'de bizim şu anda bütün mühendislerimiz hep yurt dışında ya. Neden? Kendi ülkemizde mücadele etsinler, çalışsınlar, üretsinler, haklarını arasınlar.